Ron beni aradı. Eve gidiyordum ve acilen geri dönmek zorunda kaldım. Bana bir bottan bahsetti. Bir sevkiyat varmış. Ee, sevkiyatın içeriğini anlatmadı. Sanırım yine uyuşturucu. Ama botu ele geçirmekten ziyade botun ulaşması gereken yere gitmem lazım. Asıl hedefim orada. Lost diye bir çete var. Motosikletli çetesi. Birazcık tehlikeli adamlar. Onların mekanına gitmem lazım. Teknede gideceğim yer yazıyormuş. Roman öyle bahsetti. Şu anda zaten orada kendisi. Gözetliyormuş orayı. İskelenin üzerinde yaklaşık altı yedi kişinin olduğunu söyledi. Oraya gittiğimde hızlı bir dalış yapmam lazım. Ama hava karanlık. Biraz daha sabah olsa o zaman dalmam daha mantıklı olur. Çünkü adamlar yorgun ve bekle-, bekliyorlar. Beklemedikleri bir anda saldırmam lazım. Evet. Ron'un bahsettiği yer burada. Acaba kendisi nerede? Buraya park edip sabah dalacağım. Biraz daha havanın aydınlanmasını bekleyin. Evet, şimdi tam sırası. Hızlı bir baskın. İşte orada ilki. Evet, onu öldürdüm. Sanırım fark edildim. Dikkatli olmam lazım. Kalabalıklar. Lost ekibinin burada da araçları var. Beklemedikleri bir noktadan saldırmam lazım. Açık hedef olmamam lazım ama uzaktan vursam sanki daha iyi olur. Ah, kurşun yedim daha iyi. Şerefsizler daha kalabalık.
Daha iyi bir plan yapabilirdim. Aa, yanımda, arkamda, arkamda dolaşmış orospu çocuğu. Gel buraya. Geber şerefsiz. Çok açık bir hedefim. Bir an önce iskeleye inmem lazım. Evet, buradan iskeleye inebilirim. Öncelikle aşağıyı temizlemem lazım. Burada kimse yok.
Hey, dickhead, get out of here!
Görüyorum onu. Geber şerefsiz herif. İskelede kimse kalmadı. Sanırım hepsini temizledim. Şimdi bota ulaşmam lazım. Gideceğim yer belli. Ron bana mesaj attı. Mesajda açıkça da ifade ediyor. Şu anda o da kendisi oraya doğru gidiyormuş. Arabamla birlikte gidiyormuş. Oraya gittiğimde cesetleri kaldırmamız gerekiyor. Cesetleri temizlememiz lazım. Bu teknenin kontrolü çok zor. Şimdi sığ sularda hızlı bir tekneyle gideceğim. Umarım kaza yapmam. Wow, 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 wow. Gelenler var.
There's nowhere to run, fuck boy.
Orada yol vardır umarım. Evet. Sanırım oradan çıkabilirim. Aman Allah'ım. Hayır, tekne karaya oturmasın. Evet, kurtuldum. Şimdi açık denize ulaştım. Evet, Ron'un bahsettiği iskele burası. Adamlar da burada olmalı. Yine hızlı bir baskın. Fark edildim yine. Bu işi bir türlü çözemiyorum. Fark edilmeden dalamıyorum. Evet. Geberin orospu çocukları.
Rob's hit! I need you to fucking die now!
Beni öldürebileceğinizi mi zannediyorsunuz? Yanlış kişiye bulaştınız adamım. Ah. Evet. Diğerleri yukarıda. Allah Allah, suya düştüm. Ah. İnanmıyorum, suya düştüm. İskelenin orası kırık mıydı acaba? Ah, serinledim ama. Neyse, işe odaklanmam lazım. Evet, buradalar.
Get in the cover!
Diğerleri nerede? Evet, kaçmaya çalışacakmış. Geber şerefsiz herif. Son bir kişi kaldı. Son bir kişi ama göremiyorum nerede. Aa, evet orada. Geber. Ah, cesetleri sakladık. Arabaları suya attık. Tüm cesetleri evin arkasındaki toprağa gömdük. Uh, son ceset de bitti. Ron son cesedi beklemeden gitti. Arabamı buraya bırakmış. Ah, eve gitmem lazım artık. Bugün uyumadım tüm gece. Ron bana teşekkür mesajı atıyor. <laughs> Trevor bundan mutluymuş. Bu Trevor denilen adamla arkadaş olmam lazım bir şekilde. Eve az kaldı. Uyumak için can atıyorum. O da ne? Yapma be adamım. Martin bana mesaj atmış. Acilen bana ihtiyacı olduğunu söylüyor. Olamaz. Yine görev bekliyor beni. Martin'e asla hayır diyemem. Çünkü kendisi zengin ve ensesi kalın biri. Onun işlerini yaparsam daha bir yükseklere çıkabilirim. Bana anlattığı kadarıyla bir tane tanık varmış. Herhalde yaptığı pis işlere göz yummayan birisi.
Bana bilgilerini yolladı. Şu anda tam olarak nerede olduğunu görebiliyorum. Kadını öldürüp ibret alem olsun diye yakmamı istiyor. İnanılmaz bir adam. Ve fotoğrafını çekmemi de istedi. Eğer bunları yaparsam bana karşılığında bir banka aracının nerede, hangi saatte geçeceğinden, geçeceğinin bilgisini verecekmiş. Neyse, öncelikle bu kadını öldürmem lazım. Önümdeki arabada. Beni fark etmemesi lazım. Önce kadını öldürüp sonra yakmam daha mantıklı. Evet, arabadaki o. Ah siktir, gene fark edildim. Of, yine çatışma. Kadın durdur arabayı. Bayan durdur. Evet, yap. Devam ediyor. Arabayı çarptı, hala devam ediyor. Hayır. Tekerleklerine sık. Durdurmam lazım o kadını. Nereye gideceksin? Kaçacak yerin yok. Geber. Evet, şimdi arabayı patlatmam lazım. Kurşun izlerinin olmaması lazım. Evet, yaptım. Şimdi de fotoğrafını çekmem gerekiyor. Polisler yaklaşmak, yaklaşmak üzere. Evet, bu Martin için yeterli. Şimdi otobana çıkıp doğrudan kaçma zamanı. Bildiğim bir inşaat sahası var. Oraya dağ üzerinden gidebilirim. Dağlara kaçmam lazım. Dağlara. Ah. Evet. Şuradaki dağı atlatırsam polislerden kurtulabilirim. Wow, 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 wow. Uf. İnşaat sahası. Beni burada bulamazlar. Çok daha fazla saklanılacak yer var. Ah Martin.
Polislerin sesleri azaldı. Sanırım beni kaybettiler. Oo, hayır. Arabam mahvoldu. Evet, Martin beni evine çağırdı. Ah, çok yoruldum bugün. Ama devam etmem gerekiyor. Martin konuşacaklarının olduğunu söyledi. Sanırım bana banka arabasının yerinden bahsedecek. Merhaba Martin.
Perfect, perfect. A pleasure doing business with you.
Evet. Takip etmemi istiyor. Evin içerisindeyken yerini konuştuk. Gri Sokak diye bir yerden bahsetti. Herhalde bir çetenin olduğu yer. Oradan geçecekmiş araba. Bana yerini ve adresini ve saat tam kaçta nereden geçeceğinden anlattı. Şimdi o araçtan daha önce gidip oraya pusulamam lazım. Martin biraz da bana C dört verdi. İhtiyacın olacağını söyledi. Evet, bahsettiği araba orada. Arabanın içerisinde çok büyük bir para yokmuş. Bahsettiği kadarıyla dört bin dolar kadar. Ama olsun. Bu benim ilk stajım olacak. İlk banka aracı soyma stajım. İlerideki ışıklarda arka kapısını patlatıp içeri girebilirim. Evet, burası çok ideal bir yer. Işıklar yeni yandı. At şu bombayı. Evet. Evet, kapısı açıldı. Para, paralar düştü ama kendi gidiyor. Düşenleri almam lazım. Araba, arabayı kaçırdım ama olsun. İçeride hala parası kaldı. Ah, ilk iş işte. Şimdi polislerden kaçmam lazım. Evet, buradan aşağı inelim. Kanalizasyona kaçmam lazım. Polisler beni orada bulamaz.
Polislerden kurtulmak üzereyim. Sesleri azalıyor. İleride bildiğim bir otopark var. Burası. Olamaz. Kapalı mı? İnanmıyorum. Otopark nasıl kapalı olabilir? Yukarı çık. Yukarıda da saklanabileceğim bir yer daha var. Az siktir ama burası da mı kapalı? Sanırım izimi kaybediyorlar ama sessiz olmam lazım. Arabanı, arabayı kapat. Polislerin sesleri azaldı. Sanırım onlardan kurtuldum. Oh, çok zor bir geceydi. Artık eve gidip dinlenme zamanı.